Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlar Onur Bey için. Kendisi sinema televizyon alanında çalışıyor. Hatta o çalışacaksınız.
Çalışmıyorum, okuyorum henüz. İnşallah.
Öyle söylediniz ya, bir kapı açıldı o tarafa doğru yönleneceğim demiştiniz.
Evet.
Ama zaten çalışmalarınızı çocuk denecek yaştan beri sürdürüyorsunuz değil mi? Hem çalışıyorsunuz hem okuyorsunuz.
Evet, evet.
Takdirimizi zaten öyle kazandınız efendim.
Teşekkür ederim.
Sonrasında o rahat bir şekilde ulaştığınız dokuz bin puan, o da takdirimizi kazandı. Bugün de inşallah hafta şampiyonu olursanız oho arkadaş oluruz, samimi oluruz.
İnşallah.
Her şey yolunda olur.
İnşallah öyle olsun diyelim, öyle.
Sorular nasıldı?
Güzeldi.
Hı hı.
Ee, yani ben biraz zorlanırdım diyebilirim. Tabii ki ilk yarışma gibi değil bugünkü sorular.
Öyle mi? Ümit ediyorum ki bunlar tam da size uygun şeylerdir efendim. Güzel yerlerden denk gelmiştir bir araya.
Öyle olsun umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. İlki şöyle bir şey. Defin öncesindeki bekleme odası.
Harf alayım.
Soğuk.
Morg.
Morg. Uzun yıllar tekstil sektöründe de çalıştığınız, görev aldığınız için rahat cevaplayacağınızı düşündüğüm bir soru. Bu batı kökenli bir kelimeyi arıyorsunuz. Altın rengi efendim.
Gold.
Neydi?
Gold.
Gold değil.
Ee, Dore.
Dore. Gayet güzel. Kısa kısa sorular var elimde. Mesela üçüncüsü. Oldukça kısa bir soru. Tüberkülozun diğer adıdır.
Ee, bilmiyorum.
Türk filmlerindeki nedir?
Verem. Verem.
Verem. Hı? Şimdi bir hayvancağız. Pek cağızlık tarafı yok. Yani vahşi değil de şimdi ona uygun sıfatlar kapatabilir efendim kanalı.
Vahşi mi? Cüssesi büyük. Ha, tamam.
Ondan dolayı. İyi ki bizim coğrafyamızda yaşamıyor denilecek bir hayvan. Buyurun. Kuzey Amerika'ya özgü hırsız tabiatlı ve görünümlü bir hayvandır.
Tilki.
Tilki bizde de var canım.
Kuzey Amerika'ya özgü. Hırsız tabiatlı.
Hı hı.
Bilmiyorum ki. Harf alayım.
Mesela Japonlar çok beğendikleri için almışlar getirmişler. Ev hayvanı yapmaya çalışmışlar. Şimdi başlarına bela olmuş. Her tarafı karıştırıyorlar.
Rakun.
Nedir?
Rakun.
Rakundur. Yerleşti yerine bin altı yüz yaptı kasayı. Hali hazırda dokuz tane harf alabilecek durumdasınız ve geçiyoruz altı harfli cevaplara. Kullanılır bu kelime halen. Araçlar, vasıtalar anlamında eski bir sözdür ama.
Araçlar, vasıta.
En güzeli vasıtalar ki aynı kökten geliyor.
Bilmiyorum. Vasıtalar, araçlar. Ee, harf alacağım.
Buraya gelene kadar üç vasıta değiştirdim.
Vesait.
Buraya üç vesaitle geldim.
Vesait.
İşte altı harfli cevapların sonuncusu efendim. Sonunda var bir yoksunluk eki. Yani yarısı ya da siz ya da başka bir şey.
Sız, sis.
Soruyu okuyalım anlarız. İki parçalı deniz kıyafetinin yalnızca birini kullanan kişilere yönelik bir tabirdir. Magazin basını yarattı muhtemelen.
İki parçalı deniz kıyafetin yalnızca birini.
Yalnızca birini kullanıyorlar.
Şnorkel falan onları giyenler değil değil mi?
Deniz kıyafeti, iki parçalı deniz kıyafetinin yalnızca birini giyiyor.
Bir e, şey sütyen, bikini. Ne? Bilmiyorum.
Sonunda yoksunluk eki vardı.
Üstsüz.
Nedir?
Üstsüz.
iki bin yedi yüz oldu kasamız. Yerleşti yerine, süreye bakalım, iki dakika otuz beş saniye gayet yeterli. İşte sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan soru. Batı kökenli bir kelime, bundan korkmuyorum. Bunu bulursunuz. Ses bilgisi anlamına gelen Fransızca kökenli bir kelimedir. Biz de sorulara dair ipuçları verirken çok kullanırız bu kelimeyi.
Ee, bir şey sans neydi? Ses bilgisi. Fonetik.
Nedir?
Fonetik.
İşte budur Onur Bey. Güveniyordum size bu konuyla ilgili olarak. İkinci yedi harfli cevaptan da korkmuyorum. Cevher ve ziynet simsarı. Basit düşünün lütfen.
Ee, kelepirci şey neyci?
Ziynet simsarı.
Ee, takı, takıcı.
Güzel.
Ceveleri şey. Bilmiyorum. Harf alacağım bunu.
Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Sakin olun. Bulursunuz. Keşke almasaydınız ama neyse.
Kuyumcu.
Kuyumcu. Sırf telaşta.
Evet.
Vallahi sırf telaşta.